Balıkesir'de hizmet veren Mega Yıldız Aile Lokantası çalışanlarına yönelik eğitim faaliyetlerini sürdürüyor.
Sürekli aynı hareketi yapmak ergonomik bir risk faktörü haline geliyor. Sürekli içeriği temiz tutmanız gerekiyor. Yerleri siliyorsunuz vesaire.
Bu kapsamda personellere iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri verildi.
Et kıyma makinesinin emniyet kurallarına uygun olmasına dikkat etmeliyiz.
Gerçekleştirilen eğitimlerde iş güvenliği uzmanı Selin Nur Çolak tarafından çalışanlara genel iş güvenliği kuralları anlatıldı.
Delici ve kesici aletler, işte kullandığınız robottur, alettir vesaire. Bunları bilen kişi, yetkili kişi kendini güvende alacak şekilde kullanması gerekiyor.
Bir yerden gaz kokusu geldiği zaman derhal önlem almalıyız. Mutfaklarda gaz sızıntısını kontrol eden ikaz araçları bulundurmalıyız.
Personelin konuyla ilgili farkındalığını artırarak iş sağlığı ve güvenliği kapsamında sorun ve çözümlere dikkat çekildiği eğitimlerde sıfır kaza prensibi, ekip çalışması, personelin sağlık ve güvenliği gibi konular ele alındı.
Diyelim ki şirket aracıyla gidip geliyorsanız, serviste şirket aracında başınıza bir şey gelirse bu yine iş kazası sayılıyor. Zorunluluk işaretlerimiz mavi. Bunlar kişisel koruyucu donanımlar için geçerli ve evet gözlüğünü kullan, baretini giy. Toplanma bölgemize gideceğiz. Toplanma bölgemizin gitmemizin amacı ne? Bilgi sağlamak.
E, Mega Yıldız bizden böyle bir eğitim talep etti. Planladı da, yer de ayarladı sağ olsunlar. Biz de bu şekilde bugün eğitimimizi gerçekleştiriyoruz. İş yerinde alınması gereken önlemler veya iş kazaları ile ilgili çalışanlarımızı, personellerimizi e, bilgilendiriyoruz, eğitim veriyoruz.
Ardından Doktor Bilal Kaya personellere uygulamalı olarak ilk yardım eğitimi verdi.
Mega Yıldız Lokantası'nın biz iş sağlığı güvenliği hizmetlerini sunan bir firmayız. O yüzden de Mega Yıldız'ın yıllık olarak biz eğitimlerimize, iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerini düzenliyoruz. Acil eğitimlerini ve sağlık eğitimlerini ben vereceğim arkadaşlarımızın. İlk yardımı uygulamalı bir şekilde yapacağız. Bazı uygulamalarımız olacak.
Nefesle şey, nabzını şeyini kontrol edeceğim.
Evet. Evet.
Ondan sonra nabzı şey yapıyorsa mesela arkadaşlar diyeceğim yüz on iki ara diyeceğim.
Bir tane ağır yaralı arkadaşımız var.
Nerede neyi var beyefendi?
Beyefendi merdivenden düşmüş.
Evet. Neredesiniz şu anda? Adresiniz ne?
Balıkesir Mega Yıldız. Numara iki.
Açık yarası var mı beyefendi? Kaç kişi?
Bir kişi.
Açık yarası var mı?
Yok.
Açık arası yok.
Veli. Veli.
Ramiz Usta nefes alıp almadığını, yanağında nefesini hissetmeye çalışıyor. Gövdesinin kalkıp kalkmadığını, göğüs kafesinin kalkıp kalkmadığına bakıyor. Bu bak dinle hisset dediğimiz metot bu. Solunumu varsa bunu uygun, güvenli bir mesafe alıyoruz ve bekletiyoruz. yüz on iki gelinceye kadar bekletiyoruz. En rahat pozisyon bu.
Avlu.
Arkadaşımızın nesi var? Bana biraz tarif eder misiniz?
Arkadaşımız merdivenlerden düşmüş.
Solunumu yerinde mi? Şuuru yerinde mi?
Solumu yerinde şu an.
Solunumu yerinde mi?
Evet.
Ramiz Bey, ilk yardıma devam edin. Ben ambulansı çıkartıyorum. Arkadaşlar geliyor yolda.
İşletme Müdürü Mustafa Ateş verilen eğitimlerle ilgili şu açıklamalarda bulundu.
Öncelikle tabii ki bizler e, müşterilerimize önem ve değer verdiğimiz kadarıyla e, personelimize de aynı e, değeri veriyoruz. Çünkü e, gerek bildiklerimizi hatırlamak, gerekse bilmediklerimizi öğrenmek amaçlı e, bugün de iş güvenliği ve ilk yardım eğitimi alıyoruz. Bu tabii ki bizim için önemli bir eğitim. Gerek çalışma standartlarımızı daha yükseltmek, gerekse de bir takım unuttuğumuz olayları tekrar hatırlama için önemli. Özellikle burada bizim tabii ki ilk yardım dediğimiz zaman bununla ilgili sertifikası olan arkadaşlarımız var. Fakat biz bu konuda bütün personelimize bu eğitimi aldırıyoruz. Çünkü sadece burada iş yerimizde değil, bir komşumuzda, caddede, sokakta veya benzer bir yerde gezerken bile böyle bir şeyle karşılaştığımızda en azından herkesin bir takım olaylarda bilgisi olması için bunlar bizim tabii ki önem verdiğimiz eğitimlerden. Devamında da yine beden dili eğitimi olsun, mesleki eğitimler olsun, bunların üzerinde de önümüzdeki günlerde yer alacağız. Herkes de güzel bir katılımla canla başla dinliyor, notlarını alıyorlar. Tüm arkadaşlarıma da bu konuda teşekkür ediyorum.